Rönesans adlı dünya turnesi kapsamında İsveç'in Stockholm kentinde konser veren Beyonce'un ülkede enflasyonun artmasına neden olduğu öne sürülüyor. Kraliçe lakaplı pop müzik sanatçısı Beyonce, 7 yıl aranın ardından dünya turnesine çıktı. Ünlü şarkıcının Rönesans adlı dünya turnesi kapsamında ilk durağı ise İsveç'in Stockholm kenti oldu. Uzun bir aranın ardından konser veren ünlü şarkıcıyı görmek için dünyanın dört bir yanından İsveç'e gelen hayranları konseri tıka basa doldurdu. Ancak BBC'nin haberine göre, şarkıcının İsveç'te konser vermesi restoran fiyatlarının ve otellere olan talebin artmasına sebep oldu. İsveç'te enflasyon beklentinin üzerine çıkarak Mayıs ayında %9,7 oldu. Nisan ayında %10,5 olan enflasyon rakamının Mayıs ayında %9,4'e düşmesi öngörülmüştü. Otel ve restoran fiyatlarının artmasının, enflasyon rakamının beklenenden yüksek olmasında etkili olduğu düşünülüyor. Danske Bankası'ndan Michael Grahn, Beyonce'yi artan enflasyon için suçlamak istemem ama dünya turnesi ve onu İsveç'te izlemek için gelenlerin enflasyon artışında etkisi oldu dedi.